Merhaba yay burçları. Bugün roman açılımınıza bakmış olacağız. 7 karttan oluşan 3 sıra halinde yapıyoruz bu açılımı. İlk sıra geçmişi, orta sıra bugünü, son sırada geleceği temsil ediyor. Ya da bunları sebep, gündem, sonuç şeklinde de değerlendirebilirsiniz. O şekilde de kabul edebilirsiniz. Ben sütunları yorumluyor olacağım. Her bir sütunun ayrı ayrı anlamları var. İlk sütun sizin için önemli olan şey nedir bugünlerde? Dikkatinizi verdiğiniz konunuz nedir? Onunla ilgili olacak. Şimdi belki de bakın var olan bir konunun büyütülmesi, geliştirilmesi, bir adım daha öteye götürülmesi, büyütülmesiyle ilgili bir konu gündeminize gelebilir. Burada bununla ilgili parlak bir fikir gelebilir aklınıza. Yani burada siz manzaraya tam olmanız gereken yerden bakıyorsunuz. Detayları da sonucu da doğru bir şekilde görüyorsunuz. O yüzden kendinizden şüphe etmeyin elbette. Güzel bir fikir gerçekten. Ama hani ne kadar istekli olsanız da burada biraz zamana ihtiyacınız olduğunu, bir sürenin geçmesi gerektiğini de bilin diyor değnek üçlüsü. Bu belki de bakın duygusal ilişkilerinizle ilgili olabilir. Belki de artık ilişkiye başlamak, bir girişimde bulunmak, evlenmek, sözlenmek vesaire bunlarla ilgili de olabilir. Ama onun haricinde tabii ki kupa ası tutkuyla, coşkuyla yaptığımız işleri ifade ediyor ya da koşulsuz sevginin kartıdır. Aile üyelerinizden biriyle de ilgili olabilir.
Dediğim gibi yani bu konularla ilgili aklınıza çok parlak, güzel bir fikir gelebilir. Şimdi sonucuna bakacak olursak bir kadını görüyoruz burada. Belki de bunun neticesinde bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ya da onun haricinde burada belki de daha çok aklınızı mantığınızı ön planda tutacağınız bir sürece doğru da götürüyor olabilir. Yani burada biraz hani soğuk rüzgarların estiği, biraz mesafeli tavırların olduğu bir zaman da gözüküyor burada. Tabii burada zaten duygusal olmayın, mantıklı davranmaya çalışın. Hani burada manipüle edilmeye çalışılıyor olabilirsiniz. Aynı fikirde değilseniz bunu net bir şekilde söylemeniz gerekiyor. Karşınızdaki kişinin ne hissedeceğini, ne düşündüğünü çok fazla hesaba katmadan bunu net bir şekilde ifade edebilmelisiniz diyor. Ya da bazı teklifleri de geri çevirebilirsiniz mesela size uymuyorsa, mantıklı gelmiyorsa. Hani bu şekilde davranmak çok daha iyi netice verecek. Hem kendinizi daha iyi hissedeceksiniz hem de bundan sonraki süreçlerde belki de daha sağlıklı ilişkiler kurmanızı sağlayacaksınız diyor. Bir de tabii burada bağlı olmakla bağımlı olmak arasındaki farkı da dikkat etmemiz gerektiğini söyler Kılıç Kraliçesi. Yani çok fazla yaslamayın kendinizi, güvendiğiniz, sevdiğiniz, önemsediğiniz insanlara. Yani bugünlerde onlar da yanılıyor olabilirler bazı konularda ya da belki de rutininizde bazı değişiklikler olmuş olabilir. Bunları gözden kaçırmamaya, kontrollü olmaya dikkat edin de diyor. İkinci sıraya geldiğimizde, sütuna geldiğimizde burada da çevreniz, aileniz olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir, arkadaşlarınızla ilgili durumunuz nedir onu görmüş olacağız. Burada bir ani gelişme olabilir ve unutmadan da söyleyeyim, şimdi değnek sekizlisinin çapraz solundan gelir. Burada bahsettiğim konular, yani kupa ası, yani burada bu ani haber, gelişme, değişim vesaire onunla ilgili olabilir. Gittiği noktada bakın burada çapraz sağında, buradaki kartı yorumlarken yani bu değnek sekizlisine de ilave etmeyi unutmayın, o şekilde değerlendirin yani. Kılıç altılısı, yani oraya doğru gidiyor. Kupa asından çıkmış konu kılıç altılısına doğru gidiyor. Şimdi dönelim tekrar değnek sekizlisine. Şimdi burada dediğim gibi bir haber alabilirsiniz ve hızlıca hareket etmeniz gereken bir zaman olabilir burada. Yani az bir zamanınız var ama yapmanız gereken birçok şey var. Bir telaş ondan kaynaklı olabilir. Ve bu esnada da ne yapacağınızı bilemiyorsanız, eğer nasıl hareket edeceğinizi bilemiyorsanız geçmişi hatırlayın. Orada mutlaka buna benzer bir şey olmuştur ya da aynısını yaşamışsınızdır. O zaman ne yaptığınızda işe yaramıştı hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Ama bir yandan da artık burada değiştirmesi gereken bir şey olduğunun da farkında olun. Yani belki de siz bunun farkındasınız ama Belki de zor geliyor size. Çünkü birçok şeyi göze almanız gerekiyor olabilir. Zahmetli geliyor olabilir ama sonuç olarak artık bunu daha fazla ertelemeyin. Ne yapılması gerekiyorsa, neyi değiştirmeniz gerekiyorsa bunu değiştirin diyor. Şimdi sebep ya da geçmiş kartına baktığımızda burada siz biraz sıkılmış, bunalmış görüyoruz bakın. Hani bu konularla ilgili belki de hani sizin çok dikkatle, özenle hareket etmeniz gereken bir konuyla ilgili olabilir. Yaptığınız bir iş, bir sorumluluğunuzla da ilgili olabilir ama hani çok davranışlarınıza, sözlerinize, tavrınıza dikkat etmeniz gereken bir süreçle de ilgili olabilir bu. Ama sonsuza kadar bu böyle gitmeyecek diyor. Çok az zaman kaldı. Biraz daha sıkın dişinizi. Bunu en iyi şekilde atlatacaksınız diyor Tılsım sekizlisi. Gelecek ya da sonuç kartında da kılıç şövalyesini görüyoruz. 40 yaş civarında daha küçük bir erkekle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir bunun neticesinde. Ya da burada tabii belki sizin işte burada bu ani haberle, gelişmeyle birlikte biraz canınız da sıkılabilir. Çünkü istenmeyen bir gelişme, bir gerginlik durumu, bir tartışma durumu vesaire, bunlar da anlatılır Kılıç Şövalyesi'nde. Yani burada bir duygumuza kendimizi kaptırıp gidiyoruz. Gözümüz hiçbir şey görmüyor. Yani böyle bir tablo vardır burada. Ondan dolayı da aslında işimize yarayacak bazı detayları, ufkumuzu açacak bazı bilgileri gözden kaçırma ihtimalimiz de vardır. O yüzden biraz daha sakin, tahammüllü olmanız gerektiğini söylüyor. Olması gerekenden daha fazla ciddiye aldığınız bu konuyu biraz sakin olun diyor ve hatta belki de biraz esprili olmalısınız. Gelelim üçüncü sütuna. Üçüncü sütunda da umutlarınız, hayalleriniz, korkularınız, bunlarla ilgili konular. Belki de bir erkek üzerinde toplanmış olabilir bu konular. 40 yaş civarında daha büyük bir erkeği temsil ediyor Kılıç Kralı. Şimdi aynı zamanda bu bir dönemin mücadeleli ya da sizi biraz yormuş olan bir dönemin artık bittiğini, huzurlu alanda olduğunuzu söylüyor. Bunun farkında olun diyor. Yani artık hani uyanık olmanız gerekmiyor ya da sürekli kontrollü olmanız gerekmiyor ya da sinirinizi bozacak tartışmaların olduğu bir dönem değil artık. Hani onlar geride kaldı. Daha huzurlu bir, daha sakin bir alandasınız şu anda. Bunun farkında olun diyor. Onun haricinde tabii ki olasılıkların kralıdır. Kılıç kralı. Yani siz bir şeyi yapmak ya da vazgeçmeyle ilgili Bir karar ya da kararsızlık içinde olabilirsiniz burada. Şimdi olasılıkları düşünün diyor burada. Hani yaparsanız ne olur, yapmazsanız ne olur? Hani bunları bir düşünün. Fakat burada sizin aklınıza gelmeyen bazı ihtimaller de olabilir. Hani bunlara da razı mısınız? Yani hiç düşünmediğiniz şeyler de gerçekleşse yine de sizin için önemli değil ya da bunları da göze alabilir misiniz mesela? Bunları da bir değerlendirin. Eğer ki bunları da göze alabiliyorsanız, hiç aklınıza gelmeyecek şeyleri de göze alabiliyorsanız eğer, o zaman kararınızın arkasında durabilirsiniz diyor. Ama detayları düşünmek durumundasınız. Şimdi bu konular belki de yine 40 yaş civarı ya da daha büyük bir erkekle de ilgili olabilir. Tılsım kralı çıkmış sebep ya da geçmiş kartında. Ya da bu tabii ki uzun bir zamandan beri belki de düşünüp tasarladığınız ve hayata geçirmek için çok beklediğiniz bir konuyla da ilgili olabilir. Burada bir an önce bitirme enerjisiyle bu işe başlamayın diyor. Ya da mesela ilişkilerle ilgili olarak hemen evlenelim, hemen sözlenelim ya da hemen ilişkiye başlayalım gibi. Yani böyle bir tavrınız olmamalı burada diyor. Yani sürecin farkında olmalısınız. Burada eğer oluşturulacak bir iş, yenileme, güncelleme, oluşturmak, ortaya çıkarmak, yani bu konuları da ifade ediyor elbette. Yani bunlarla da ilgili ise kullandığınız yollar, yöntemler, uygulamalar, bunlar ne kadar özenli seçilirse, ne kadar iyi olursa sonuçta sizi o oranda memnun edecek diyor. Ve gelelim gelecek kartına bakın ya da sonuç kartına, nereye gidiyor bu? Yani koşulların değişmesi gibi bir durum söz konusu olabilir burada. Şimdi bir yerden ayrılmak ya da bir kişiden ayrılmak ya da bir konudan ayrılmak gibi, yani bitirmek, yani böyle bir durum söz konusu olabilir burada. Yani biz bunu istemeyiz, gönüllü değilizdir aslında buna, tercihimiz bu değildir bizim. İstemeye istemeye yapıyoruzdur bunu ama bu bizim için iyidir. Yani kılıç altılısı aslında burada siz dalgalı denizlerden durgun denizlere doğru gidiyorsunuz. Sizi hırpalayan ya da işte sinirinizi bozan, kalbinizi kıran bazı durumların yaşandığı bir ortamdan ayrılıyorsunuz siz aslında. Yani ondan dolayı burada olmanız gereken yere doğru gittiğinizin farkında olun. Yani duygusal davranmayın burada. Bazı alışkanlıklarınızdan kaynaklı olarak belki de tutunmaya çalışıyorsunuz bu eski koşullarınıza ama sonuç olarak burada bu sizin için çok daha iyi olacak diyor. Gelelim dördüncü sütuna. Burada da bilinen konular nedir onu göreceğiz. Yani sizin planlarınızda olan, belki de tahmin ettiğiniz konunuz nedir? Şimdi Tılsım Prensi'ni görüyoruz. 20 yaş civarında daha küçük kız ya da erkekleri ifade ediyor. Böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir.
Onun haricinde sizin çok da fazla bilgiye sahip olmadığınız bir konu karşınıza çıkabilir. Sizin ne işinize yarayacağı ile ilgili çok da bir fikriniz yoktur. Burada ciddiye almama eğilimindesinizdir ama gelecekte çok işinize yarayacak, kullanacaksınız bunu diyor. Öğrenmeye çalışın, araştırın, inceleyin. Hani dikkat kesilin, yani bu çok da fazla bilginizin olmadığı, kendinizi acemi hissettiğiniz bu konuyla ilgili olarak. Aynı zamanda tabii burada kısa vadeli planların bizim işimize yarayacağını da söylüyor. Yani ulaşılabilir hedefler belirleyin kendinize diyor. Daha büyük hedefler, uzun vadeli planlar yerine bunların daha işinize yarayacağını söylüyor. Yine tabii bugünlerde güzel ve estetik olan seçenekler yerine işe yarar, pratik, uygulanabilir, kullanılabilir seçenekleri ön planda tutarsanız çok daha iyi olur diyor. Burada bahsettiğim konular yine 20 yaş civarı ya da daha küçük bir kız ya da erkekle ilgili olabilir. Ya da burada yoğun bir şekilde düşünmeye başlamanız gereken bir konuyla da ilgili olabilir. Yani burada bu yoğun zihinsel aktiviteden bahsedilir burada. Kılıç Prensi'nde. Belki de geçmişte olan bir konu gündeminize gelir. Hani hızlıca düşünmeye başlarsınız bundan kaynaklı. Ya da hiç beklemediğiniz bir konu karşınıza çıkmıştır. Ondan kaynaklı. Yani kendinizi nasıl ifade edeceksiniz ya da ne söyleyeceksiniz tam olarak bilmiyorsunuz. Yani bu konuda bir fikriniz yok. Ondan dolayı olabilir. Sakin olun diyor burada. Burada bir gerilim ortaya çıkar evet ama hani uzun soluklu olmaz. Bir anda ortadan kaybolur. Sakin olursanız, soğukkanlı olursanız, duygularınızı da belli etmeyin diyor burada. Telaşlı olabilirsiniz, biraz heyecanlanmış olabilirsiniz ya da sinirlenmiş olabilirsiniz. Bu da onları kapatın, göstermeyin diyor Kılıç Prensi. Sakinliğinizi koruduğunuz takdirde mümkün olduğunca da sorular sorarak burada elinizde güçlendirebilirsiniz. Konuyu da çok daha hızlı bir şekilde kavrayabilirsiniz diyor. Şimdi sonuca baktığımızda bakın kılıç yedilisini görüyoruz. Yani burada bir yanılmışım dediğiniz bir noktaya götürebilir sizi bu konu. Yani belki de bir kişiyi değerlendirmek olabilir ya da size verilmiş bir bilginin yanlış olduğunu hani görebilirsiniz. Ondan kaynaklı biraz kafanız karışabilir burada. Sisli puslu bir havanın içindeymiş gibi hissedebilirsiniz. Yönünüzü göremiyorsunuz. Yani ne tarafa döneceksiniz, ne yapacaksınız. Ama burada da yine hemen duygularınızdan sıyrılmanız gerekiyor ve her zaman kazanmayı bilen bir kişi gibi o ruh haliyle bu işin içinden çıkabileceğiniz konusunda kendinize inanın, güvenin diyor. Hemen bir plan yapın. Belki de sonraki aşamalarını düşünmeniz gerekebilir. Uzun vadeli bir plan yapmanız gerekebilir yani bunun neticesinde. O yüzden yani siz burada durumu geçiştirmeyin diyor. Yani bu hata olur. Siz yapabilirsiniz, bu işin içinden çıkabilirsiniz. Bunu düşünmeniz lazım diyor. Tabi burada iki tarafı da görüyoruz. Belki de diğer tarafsınızdır siz.
Belki de bir konuda çok çabalıyorsunuz, çok gayret sarf ediyorsunuz ama yine de takdir edilmiyorsunuz. Size gereken destek ya da aradığınız destek verilmiyor gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada sonuçlarıyla ilgilenmeyin diyor. Siz doğru olanı yapıyorsunuz, olması gerekeni yapıyorsunuz. Ondan dolayı bu şekilde devam etmelisiniz diyor. Gelelim 5. sütuna. Burada da gizli kader diyoruz buraya da. Yani belki de sürpriz gelişme, bilmediğiniz, tahmin etmediğiniz konunuz nedir onu görmüş olacağız. Tılsım yedilisi. Şimdi bakın tılsım yedilisi sabırlı bir bekleyişi anlatır. Belki de bir şey bekliyorsunuz siz. Yani daha önce bir girişimde bulunmuşsunuzdur. Bunun neticesini bekliyorsunuzdur. Bir cevap bekliyorsunuzdur mesela. Yani bunlarla ilgili olarak süreci hızlandıramazsınız diyor tılsım yedilisi. Mecburen bekleyeceksiniz. Yani bir tohumu toprağa eker gibi daha sonra da bir süre beklemeniz gerektiği gibi burada yani toprağı eşelemenizin ya da olmaması gereken şeyleri ya da olması gereken şeyleri abartarak mesela bu süreci hani hızlandıramayacağınız gibi burada da elinizden bir şey gelmez. Siz zaten çalışkan ve mazeretli üretmekten hoşlanmayan bir kişisiniz. O yüzden bu sürece katlanmak size zor gelmez diyor tılsım yedilisi. Ama bu sürenin sonunda mutlaka bu cevabı da alacaksınız diyor. Tabi burada eğer bir yatırım yapacaksanız mesela parayla ilgili konular da olabilir. Yani onun haricinde başka konularda da yine emeğin, tecrübenin uzun vadenin size kazandıracağını, bunları ön planda tutmanız gerektiğini de söylüyor. Şimdi burada tabii ki bunun sebebi ya da geçmiş konusu bir sürecin başlamasıyla ilgili olabilir bakın. Hani hayatınızda yeni bir süreç başlamıştır artık. Kendinize güvenle, inançla devam etmeniz gereken, kendinizi geliştirdiğiniz, yeni şeyler öğrendiğiniz bir süreçle ilgili olabilir. Ve her kendinize güven duyarak adım attığınızda da, korkmadan adım attığınızda da elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedeceksiniz. Her şey sizin istediğiniz gibi oluyor gibi gelecek size. Ya da engelleri çok kolay bir şekilde aşacaksınız burada. Kendinize güvenin diyor. Yani bu süreç içerisinde hani garip olabilecek, hata olabilecek bazı şeyler yapsanız bile hani bunlar kusur olarak görülmeyecek. Hani bir hoş bir detay olarak görülecek diyor büyücü kartı. Ve sonuç ya da gelecek kartında da bakın duygusal tatmin yaşayacağınızı, mutlu olacağınızı, sevineceğinizi söyleyebiliriz. Kupa dokuzlusunu görüyoruz. Burada belki de bakın sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerden sizin ne kadar önemli olduğunuz ya da sizin ne kadar sevdiklerini duyabilirsiniz. Yani bu sizi çok mutlu edebilir. Ya da Hani burada tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işleriniz vardır. Çok hoşunuza giden, keyif aldığınız işleriniz vardır. Bunlarla meşgul olursunuz. Bundan kaynaklı bir duygusal tatmin yaşarsınız. Buradaki tavsiye konusu, madem bu mutluluğu, memnuniyeti yaşıyorsunuz, o zaman biraz daha esnek bir şekilde kişilere, olaylara bakmaya çalışın diyor. Yani burada yargılayıcı, suçlayıcı ya da aşırı kontrolcü olma eğiliminde olabiliriz. Belki bazen bunları farkında olmadan da yapıyor olabiliriz. O yüzden bizim gibi düşünmüyor olabilirler ya da bize çok ters gelen bazı durumlar söz konusu olabilir. Ama yine de burada çok daha esnek, anlayışlı olmamız gerektiğini söylüyor. Gelelim 6. sütuna, kısa vadeli gelecek konunuzu görmüş olacağız. Burada kupa yedilisi var. Kupa yedilisi uzun zamandır yapmak istediğiniz, belki de kafanızda defalarca planını aşamalarıyla yaşadığınız bir konuyla ilgili artık bir sınama zamanı geldi diyor. Yani bu uygulanabilir mi, uygulanamaz mı artık bir görün bakalım. Şimdi burada size belki de bu hayaliniz, yapmak istediğiniz planınız, fikriniz size gerçekçi gelmiyor olabilir ama hayallerinize inanın diyor. Fakat aşırı hırslı olmayın. Yani burada tüm detaylar sizin o hayalinizde geçirdiğiniz gibi gerçekleşmeyebilir. Siz bazı şeyleri yanlış tahmin ediyor olabilirsiniz. Yanlış biliyor olabilirsiniz. Eksik biliyor olabilirsiniz. Ama artık bunu hayalinizde yaşamak yerine artık bir adım atın. Bununla ilgili hani hangi o planın hangi aşaması aksıyor? En azından onu görmüş olursunuz. Güncellersiniz. Yeniden bunu hayata geçirmek için çalışırsınız. O yüzden artık bunu daha fazla ertelemeyin diyor. Şimdi bu konu belki de sizin uzmanlık alanınızla ilgili olabilir. Yani çevrenizdeki kişilerin genel olarak sizi takdir ettikleri, beğendikleri bir yönünüzle ilgili olabilir. Ya da bir görevi, zor bir görevi üstelik en iyi şekilde atlatmışsınızdır, yerine getirmişsinizdir. Bununla da ilgili olabilir. Sonuç kartına baktığımızda ya da gelecek kartına, burada bakın bir tılsım altılısını görüyoruz. Yani cömertliğin, ikramın, hediye alıp vermenin kartıdır. Yani böyle bir yere doğru getiriyor olabilir sizi. Yani burada bir parasal yardımda bulunacak da olabilirsiniz ama bunun haricinde belki de bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi kullanarak bunların başkalarını desteklemek amacıyla kullanırsınız belki de. Ya da yani burada hislerinizi ya da düşüncelerinizi paylaşırsınız mesela. O da olabilir. Fakat burada bakın Eğer bunları veren tarafsanız, her iki tarafı da görüyoruz. Alan tarafta olabilirsiniz, veren tarafta olabilirsiniz. Alan tarafta olsanız, veren tarafta olsanız aslında fark etmez. Burada olması gereken oluyor. Sadece bu temelde kalmalısınız diyor. Hani veren tarafsanız sanki iyilik yapıyormuşsunuz gibi hissetmemelisiniz burada. Ya da bir beklentiniz olmamalı. Yani beklentiniz varsa da bu karşılanmayacak diyor zaten Tılsım altılısı. Ya da alan tarafsanız burada kendinizi ezilmiş hissetmeyin ya da burada hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin. Üzerinizde bir baskı hissetmeyin. Yine dediğim gibi olması gereken olduğu için hani bu yaşanıyor. Bu temelde kalmalısınız diyor. Gelelim son sütuna. Burada da uzun vadeli gelecek konunuzu görmüş olacağız. Değnek kraliçesini görüyoruz. Belki de bir kadınla bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. Onun haricinde belki de belirli bir noktaya kadar yetkinizin, sorumluluğunuzun olduğu bir konu da yine gündeminize gelebilir. Burada hem cesaretlendirici hem de zorlayıcı bir pozisyonda olursanız bunun iyi sonuçlar vereceğini söylüyor. Hani belki de çevrenizdeki kişilerin potansiyellerinin ortaya çıkması için gerekiyor olabilir bu. Yani dediğim gibi her sorumluluğu kendiniz yapmaya ya da her işi kendiniz yapmaya gayret etmeyin ya da hani başkalarına sorumluluklarınızı yüklemeyin. Sadece herkesin kendi işini yapmasıyla ilgili olarak hani burada hani o tavırda olmalısınız diyor. Hani dediğim gibi cesaret verin onları, zorlayın aynı zamanda ilerleyebilsinler yani. Şimdi bu belki de bakın eski, yani eskiden belki de geçmiş günlerinizde hoşunuza giden, keyif aldığınız bazı konularla ya da kişilerle ilgili olabilir. Nostaljinin kartını görüyoruz burada. Kupa altılısı ya da geçmişte de yaşadığınız ve tekrar eden bazı problemlerle ilgili de olabilir. Bakın öyle bir durumda söz konusuysa bu defa farklı bir şekilde bakın diyor olaya. Farklı bir çözüm getirin olaya. Bu şekilde belki de tekrar etmesini önlemiş olursunuz ve geleceğe de daha cesur gözlerle bakmış olursunuz diyor kupa altılısı. Sonuç ya da gelecek kartında da zaferin kartını görüyoruz. Güzel bir şekilde sonuçlandırdık. Değnek altılısı var. Şimdi değnek altılısı tabii ki dediğim gibi zaferin kartıdır. Burada daha önce planladığınız, kararlaştırdığınız şeyi uygularsınız. Bundan kaynaklı ya da başlattığınız bir iş vardır. Bunu en iyi şekilde sonuçlandırırsınız. Bundan kaynaklı bir zafer hissi yaşarsınız. Tabii burada değnek altılısı diyor ki kendinizi takdir etmeyi unutmayın. Siz önemli bir şey başardınız çünkü. Ama tabii burada biraz da kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Çünkü o takdir sözlerini duymamışsınızdır burada. O alkış seslerini duymamışsınızdır belki burada.
Ya da sizin kararınıza uymamıştır çevrenizdeki kişiler. Fakat bunlarla ilgilenmeyin diyor. Bakın sonuçlarla ilgilenmeyin diyen üçüncü kart oldu burada. Yani bunları değil de sadece yapmanız gereken, olması gereken şeylere odaklanmanız gereken bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Burada da diyor ki onlar hazır değil, ondan dolayı gelmiyorlar sizin peşinizden ya da henüz sizi anlayamadılar ya da sizi takdir ettiklerini söylemeye zamanları olmadı, fırsatları olmadı. Yani siz bununla ilgilenmeyin, itibarınız da arttı, merak etmeyin. Onların gözünde daha saygın bir pozisyondasınız ve zaferinizin tadını çıkarmalısınız diyor. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.